İşte Analiz programı olarak Konya'da Meram Ziraat Odası'na konuk olduk ve yanımızda Murat Bey var. Murat Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben ismim Murat Yağız. Konya Merkez Meram Ziraat Odası Başkanıyım. otuz bir ilçemiz olan, tarımda yüzde on altı paya sahip olan bir ilin yirmi beş tane ziraat odamız var. Bunlardan bir tanesiyiz ve merkez odayız.
Ziraat odalarının genel yapısı hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Ziraat odaları bildiğiniz gibi, hepimizin bildiği gibi Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden bir tanesidir. Anayasal bir kurumdur. Yetkileri ve görevleri kanunla, anayasayla belirlenmiştir. Çiftçi ile devletin arasında köprü görevi görmektedir.
Oda olarak hedefleriniz nelerdir?
Merkez oda olarak yapmak istediklerimiz, hedeflerimiz İç Anadolu bölgesinde gelişen tarımı üreticilerimize anında gelişimini daha hızlandırabilmek için eğitim seminerleri başta olmak üzere devletle tarım ilmi o il müdürlükleri, ilçe müdürlükleri arasında, çiftçilerimiz arasında bağlantıyı kurmak, çiftçilerimizin gelişimini, kendilerini yenilemesi açısından ekipman desteği sağlamak, her türlü üretime katkı sunmak, görevlerimiz, ana başlıkları bunlardır. Hedeflerimiz de bunlar.
Çiftçilerinize ne gibi desteklerde bulunuyorsunuz?
Konya'da bir fide üretim tesisi ziraat odaları olarak yapmış bulunmaktayız. Birçok ilçemizde eleme tesislerimiz, paketleme tesislerimiz, çok gelişmiş tesislerimiz, çok çeşitli üreticimize desteklerimiz devam ediyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.